Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte farklı bir şey yapacağız. Telefonun titremesinden kusura bakmayın. Tripod yok bugün. Videoyu elimle çekiyorum. Bugün Egemen'in evine geldik. Egemen'in garajına misafir olduk. Egemen'in garajındaki arabaları inceleyeceğiz. Hem de Egemen'in garajını inceleyeceğiz. Nasıl yaptığınla ilgili birkaç tüyo alacağız. Öncelikle garajı bir genel göstermek istiyorum. Şu şekilde şuradan başlıyor. İkiye bölme. Burası içi. Şu şekilde de üstünde bir ışıklandırma sistemi var. Hepsini anlatacağız zaten. Şöyle göstereyim. Şurada da bir ofis gibi bir yer yapmış Egemen. Üst katı var. Kullandığı malzemeleri kendi bize anlatacak şimdi. Egemen, garajın yapımında şu üstte gördüğümüz ofis gibi yer ne kullandın?
Pafta diye geçiyor. Mimarların kullandığı bir şey maket yapımında.
Anladım. Peki bunları nereden satın alabiliriz?
Büyük kırtasiyelerde bulabilirler.
Fiyat aralığı ne kadar?
Tane işi satılıyor. 7,5 lira gibi bir fiyatı vardı.
7,5-10 lira gibi bir aralıkta bulabilirsiniz anlaşılan. Burayı da Egemen, şuralarda mı pafta Egemen peki bu?
Bu pafta. Şu yanlar, altlar sunta.
Buralarda pafta. Altlarda ve yanlarda sunta kullanmış. Sizin tabi yapacağınız yere göre değişiyor ama Egemen burayı yaklaşık bir paftayla bitirmiş. Yani 10 lira gibi bir pafta bütçesi ayırmış. Bu yapışkan olan şeyler zaten bir garaj bölümü çekmiştik kendi evimde. Egemen de o tarz bir şey çıkarttırdı ama Copy Center'a gitmedi. Egemen reklamcıya gitti. Çünkü boyutu büyük olduğu için Copy Center'daki kağıtlar buraya yetmedi. Orada biraz maliyet yükseldi. Burası yaklaşık kaç liraya mal oldu Egemen?
Yapışkanlar 35 lira tuttu.
Yapışkanlı kağıtlar 35 lira tutmuş.
Komple.
Çünkü metre işi galiba reklamcılarda biraz pahalıya geliyor. Komple kaç metreydi? Aşağı yukarı burası herhalde 1 metre falan, 1 metreden 1,5'tan fazla bir kağıt gitti buraya.
Bir buçuk vardır.
Çünkü sol sağ <clears throat> yer var, zemin var, karşısı var o şekilde. Şöyle bir kapı yapmışsın Egemen. Bu kapıyı nereden yaptın? Hani şu kenarları pafta olarak görüyorum galiba.
Hı hı.
Bunu nereden bulabiliriz?
Oluklu karton alırsalar bulabilirler.
<clears throat> Bu da kırtasiyelerde bulabiliyoruz değil mi bunu da?
Hı hı.
Aynen öyle. Şu anda aşağı yukarı bu garajın buraya maliyeti yaklaşık 50 TL gibi bir rakam çıkıyor. Şu ışık hariç. Işığa Egemen 25-30 TL gibi bir rakam vermiş. Siz de aşağı yukarı normal bir parça led alsanız o parça led de 5 TL gibi bir rakam tutar ama onu prize yani 220'ye göre ayarlamanız yine bir 20-30 liraya bulur. Yani aşağı yukarı ışıklandırma dahil bu garaj 100 TL'ye yakın bir fiyata geliyor. Egemen ışıklandırmayı şu şekilde sabitlemiş.
Tabi sizin garajı koyacağınız yere göre tavan yaparsanız garaja o tabi birazcık daha maliyeti yükseltebilir. O da size kalmış bir şey. Şöyle yakınlama alayım. Egemen paftadan koltuk takımı da yapmış. Demek ki yani pafta çok amaçlı bir şey. Çünkü şu üst katı şu
Yapmadım onu hiç.
büro gibi yeri olan epey bir şey yapmış. Şu koltuk takımını da yapmış. Garajın merdiven de var.
Merdiven var şurada.
Merdiven de çekeceğiz. Garajın giriş kapısını da yapmış. Şöyle merdiveni de çekelim. Merdiveni de paftadan yapmış. Yani çok amaçlı bir şey. Fiyatı da bence uygun. Alınabilir. Şu arkada da Egemen'in rafları var. Bu arada Egemen'in garajındaki arabalardan bahsetmek gerekirse şu araç incelemesi kanalda var zaten. Egemen, araba neydi? Üretici firması.
Maisto S2000.
Maisto S2000.
Auto Art jantlar var.
Auto Art jantlar koymuş Egemen. Burada da gene incelemesi olan Golf var. Norev 1.18. Araç Egemen'in, zaten fotoğraflarda görmüşsünüzdür. Şurada plakasını görelim. Buradaki araç ne Egemen?
Porsche 911 Carrera S.
Carrera S. Bu da Egemen araçlar üzerinde oynama yapmayı, aynen araçlar üzerinde oynamayı seviyor.
Veli. Farları beyazlattım.
Alçaltma yapmış. Bir aynasında bir kusur var. Başka bir sorun yok aracın. Bir de farları bunların kırmızı geliyor. Onları iptal etmiş. Neyle yaptın bunu Egemen?
Asetonla boyası çıktı hemen zaten.
Asetonla boyayı çıkartıp direkt takmış. Güzel olmuş. Şuradaki araçta bu da videolarımızda mevcut. Corvette 1.18 Maisto marka gene. Bu tarafa geçmek gerekirse burada bir 350Z var. Nismo. Bu Veli üretimiydi, 1.18 galiba. Bu da güzel bir araç. Bu motorla ilgili bir bilgin var mı Egemen net?
Küçükken almıştım. Porsche Shop'tan.
Çok eskiden alınmış. Üretici firması falan bir yerinde yazmıyor. Ama özel bir motor. Herhalde 1.18 boyunda geçiyor bu.
Hı hı.
Stantı falan var. Güzelmiş. Egemen'in genellikle garajının boyutu şu şekilde. Aşağı yukarı ölçtüğümüz zaman kaç santim? 50 santim falan geçer yani.
Geçiyor.
Ciddi bir boyu var. Demek istediklerimiz bu kadar. Sormak istediklerinizi alta yorum olarak da atabilirsiniz. Aşağıda vereceğim Facebook sayfamızın DM yoluyla oradan da yollayabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.